Şimdi yüz elli milyonu buldum. Artık K D V'sini de ödedim de. E bunun motoru yok. Motoru ne kadardır ki? Astarı yüzünden pahalıya çıkmasın. Bizim bildiğimiz icradan motosiklet alınırdı, ev alınırdı, araba alınırdı. İlk defa uçak alınıyor. yüz elli milyon artı K D V toplamda yüz seksen milyon. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Kelepir uçak. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun internet sitesindeki bilgiye göre uçak üç seneden beri burada. Dolayısıyla biraz korozyon ve boyada bazı sıkıntılar yaşanmış olabilir. İniş takımları sağlam, tekerleri iyi. yüz elli milyonu buldunuz, K D V'sini ödediniz. Boyasını, badanasını yaptınız, artık uçak sizin ama yetiyor mu? Yetmiyor. İki tane de motor almanız gerekiyor. Airbus A üç yüz yirmi bir tipi bu uçak iki yüz yirmi yolcu kapasiteli. Batık bir havayolu şirketinin borçları sebebiyle haczedildi. on Haziran'a kadar da talep toplanıyor. Yani aldınız aldınız. Peki uçak tekrar uçabilir mi? Net bir bilgi verilmemiş. Teknik incelemeden sonra, gerekli onarımdan sonra belki uçabilir. Peki ya uçamazsa alan kişi ne yapacak? Belki restoran, belki kafe, belki de dünyanın ilk uçak karavanı. Alan olursa haberini yapmaya geliriz.